Merhabalar. Herkese iyi haftalar diliyorum. Son yıla çok hareketli başladık. Özellikle Ocak ayı e, yüksek dalgalanmalara e, sebep oldu. Bunun da en büyük nedenini zaten daha önceki yayınlarda paylaşmıştık. Tahvil faiz getirilerindeki artış, Amerika başkanlık seçimleri ve sonrasında piyasada e, oluşan bir miktar belirsizlik e, bir dalgalanmaya yol açtı. Fakat yavaş yavaş gene dengeyi bulmaya e, başlıyor. E, ons altında hatırlarsanız özellikle bin sekiz yüz elli seviyesini ve sonrasında da iki yüz günlük e, hareketli ortalamanın önemine dikkat çekmiştik. Buranın üstünde kalacak mı e, diye sormuştuk ki Ocak ayı içerisinde her ne kadar bu seviyenin altına sarkmış olsa bile üzerinde kapatmayı başardı. E, bu da pozitif bir e, gelişme. Şimdi baktığımız zaman e, ons altında e, özellikle e, şu seviyenin artık önemli olduğunu söyleyebiliriz. bin sekiz yüz elli yedi seviyesi aşağıda bin sekiz yüz elli e, önemini korumakta. E, onun da neden önemli olduğunu göreceksiniz. Yani şu seviyelerde görüyorsunuz kaç defa denemesine, denemesine rağmen hep e, üzerinde e, atmıştı. Şimdi yine buranın üzerinde kalmaya çalışıyor. Burada dokuz elli beş ortalama da tekrar yukarı e, kesmeye doğru e, yöneldi. Bu da e, pozitif gelişme. Şu bölgenin önemine dikkat çekiyorduk. E, uzun zamandan beri zaten. Biliyorsunuz bu bölge hiç değişmiyor neredeyse. Buraya gelmiş olsa bile buranın altına nerede, hiç geçmedi. Neredeyse burada hiç kalıcı olmadı. Hemen anında yukarı attı ve bu bölgeyi de bir daha görmedi. Bu da e, piyasanın e, aslında her ne kadar e, olumsuz beklentiler olmuş olsa bile güçlü olduğunu gösteriyor. Yani bundan sonraki e, bu hafta ne olabilir? Yani ben bu hafta e, açıkçası bin sekiz yüz yetmiş sekiz, yetmiş sekiz seviyelerinin görülmesini beklerim. Bunun üstünde seksen seksen beşe doğru bir e, atak olabilir. Yani şu kırmızı banda şurada dokunduğu gibi yeniden dokunmasını beklerim. Ki e, bu da e, olası gözüküyor bu hafta içerisinde. Gene e, iki yüz günlük ortalamanın üzerinde kaldıkça piyasanın olumlu olacağını söyleyebilirim. Gümüşe bakacak olursak gümüşte e, <laughs> bambaşka e, konuları konuşuyoruz e, artık e, herhalde. Sadece e, temel dinamikler veya teknik dinamiklerden ziyade e, özellikle Robinhood yatırımcılarının e, gümüşe yapmış olduğu e, yatırımları konuşuyoruz. Ciddi bir talep oluşturdular. Bu taleple beraber fiyatların yukarıya doğru gittiğini görüyoruz ki gümüş piyasası altına göre, ons altına göre bir miktar daha sığ bir, hacmi daha düşüktür. Buna rağmen burada pozitif etkisi olduğunu söylemek mümkün. Yukarı doğru fiyatlamalar görüldü. Bu fiyatlamalar da tepe zirve seviyelerine yeniden gelmesine yol açtı.
Yani bu saatten sonra artık çok fazla ben yorum yapmak istemiyorum. Çünkü teknik ve temel veriler artık çok şu anda geçerli değil. Burada özellikle J P Morgan'ın gümüş piyasasında önemli bir aktör olduğunu, elinde ciddi oranda gümüş bulundurduğunu söylemek mümkün. Bu, bu da J P Morgan tarafında bir miktar sıkıntı yaratacaktır. Bunun zaten şu anda arz talep dengesinin talep lehine değiştiğini söylemiştik. Buradaki yatırımcılar eğer gümüşü ellerinde tutmaya devam ederlerse bu yatırımcılar burada fiyatlamaların bir yukarıda kalacağını söylemek çok da abartı olmaz. Hemen platine geçecek olursak, platinde hatırlarsınız uzun zamandan beri söylüyoruz zaten. Yani bu senenin başında da, daha doğrusu iki bin yirminin sonunda iki bin yirmi birin önemli yukarı potansiyellerinden bir tanesinin platin olduğunu belirtmiştik. Bunun en büyük sebebi de küresel arzda meydana gelecek olan sıkıntıydı. Nedendi peki bu? Güney Afrika'daki dünyanın en büyük ikinci madeninin çalışmayı durdurması e, küresel anlamda da arzı sıkıntıya sokmuştu. Bu da zaten fiyatlamaların yukarı doğru yönelmesine yol açmıştı. Bunun bir, bir süre daha devam etmesini bekliyoruz. E, şu anda yatay bant üzerinde tutunmayı başardı. Yatay bant neresiydi? E, bu bin yetmiş yedi seviyesi. Burada aynı zamanda Fibonacci seviyeleri var ve bu seviyenin altına çok fazla bırakmıyorlar. Ki piyasalarda satış olmasına rağmen, kıymetli madenlere yönelik satışlar olmasına rağmen bu satışların hemen görüyorsunuz mesela şu örnekte hemen karşılandı. Aşağıya geldi, yukarı aldılar. Tekrar aşağıya geldi, gene yukarı aldılar. Burada artık bin yüz kırk seviyelerine doğru yeniden atak deneyip bu siyah bandın, siyah kanalın üst bandını denemesini bekliyorum ben. Bu da yaklaşık bin yüz yetmiş seviyelerinden geçmekte. Buradaki yükseliş potansiyeli hala devam ediyor. Baktığımız zaman aşağıda yukarı doğru yükselen kanal da devam ediyor. Burada en kötü senaryoda piyasalarda satış olursa belki yeniden bin seviyelerine doğru bir geri çekiliş olabilir. Yani şöyle bir hareket görebiliriz belki. Ama yukarı yön kanal devam etmekte. Ben hala şu seviyenin bin yetmiş yedi seviyelerin, bin seksen, bin seksen seviyelerin aşağı doğru geçirmesini şu anda çok olası görmüyorum açıkçası. Paladyum'a bakacak olursak, paladyumda da yükseliş trendi devam ediyor ama bir miktar zayıfladı. Bu da özellikle kıymetli madenlerde meydana gelen satışlar burada paladyumda etkisini daha fazla gösterdi ki özellikle önümüzdeki dönemde Küresel e, büyümenin e, azalacağı, e, daha doğrusu azalacağı değil de kısıtlamaların artması, aşı e, vaka sayılarındaki artıştan dolayı kısıtlamaların artması, kısıtlamaların uzaması burada e, endişeleri de beraberinde getirdi Paladyum'da. Bunun etkisini görüyoruz bir miktar Paladyum'da. E, görüyorsunuz sert satışlar vardı. Buradan kolay kolay e, toparlayamadı. Gene destek seviyelerindeki destek seviyesi burada iki bin, iki bin iki yüz elli seviyesi. Bu seviyesinin üzerinde durmayı başarıyor. Fakat burada açıkçası bir miktar e, momentum kaybettiğini söyleyebiliriz. Özellikle şu tepeler, yükselen tepeler vardı, alçalan tepeye dönmüştü. Tekrar yaptı ama burada e, bu tepeyi geçememiş olması e, bir miktar e, sıkıntı. Burada sanki e, bir alt bandı deneyip burada güç toplayıp tekrar yukarıya gitse daha sağlıklı olacak gibi. Yani şu hareketi yapsa sanki e, daha sağlıklı gibi. Burada tabii paladyuma bakarken özellikle e, aşı haberleri etkili olacaktır. Burada e, küresel büyümeye yönelik beklentiler, e, ekonomilerin ne zaman açılacağına yönelik beklentiler e, etkili olacaktır. Son olarak petrolü konuşacak olursak, petrolde e, tabii ki iyimser beklentiler devam ediyor. Piyasa çok fazla pozitif. Bunun da en büyük sebebi e, ekonomilerin açılacağı beklentisi. Her ne kadar kısıtlamalar uzamış olsa bile en kötünün geride kaldığı e, beklentisi, e, fikri e, petrol piyasasının yüksek kalmasına yol açıyor. E, piyasa çok fazla pozitif. Burada e, geri çekilmeler bile çok sınırlı e, kalmakta. Buradaki en büyük nedenlerden bir tanesi tabii OPEC ülkelerinin e, kesintiyi arttırma, daha doğrusu Suudi Arabistan'ın kesintiyi arttırma e, haberiydi. Bu da e, OPEC ülkelerinin hem anlaşmaya varmış olması, fiyatların Brent petrol üzerinde örneğin e, fiyatların elli dolar üstünde tutmaya çalıştıklarını e, gösteriyordu. Bu piyasa tarafından çok olumlu algılandı. O yüzden de fiyatlamalarda geri çekilmelerin çok sınırlı kaldığını görüyoruz. Burada ciddi anlamda önümüzdeki dönem küresel büyümeye yönelik beklentiler pozitif etkiliyor. Peki neden? Çünkü küresel büyümenin yüzde dördün üzerinde olması bekleniyor. Çin'in yüzde sekize yakın büyüyebileceği konuşuluyor. Bu ortam içerisinde tabii ki petrol talebi de artacaktır. Çünkü ulaşım sektörü, taşımacılık sektörü bundan pozitif etkilenecek. Bunun etkilerini de petrol fiyatları içerisinde görüyoruz. Şimdi kısa vadeli olarak bakacak olursak şu seviyenin artık çok önemli olduğunu söyleyebiliriz e, petrol piyasasına. Yani elli dört altmış iki seviyesi Brent petrolde. Bu seviyenin altında kalmadığı sürece yatay bant devam edecektir. dokuz günlük ortalamanın altında görüyorsunuz ama elli beş günlük ve iki yüz günlük ortalamalar çok aşağıda kaldı. Yani burada Brent petrolde bir elli bir seviyelerine doğru bir gevşeme olursa çok da sürpriz olmaz. Burada Açıkçası bir miktar gevşese belki daha da pozitif olabilir. Ama dediğim gibi küresel büyüme beklentileri, e, ekonomilerin açılacağı beklentisi petrol piyasasında şu anda çok pozitif e, yorumlanıyor. Bu da e, petrol fiyatlarının yüksek kalmasına yol açıyor ki bu hafta da gene yatay bantta e, hareketler görebiliriz. Bu haftanın açılışı da pozitif olacak gibi gözüküyor. E, yani petrol piyasasında vaka sayıları, ulaşım sektörü, taşımacılık sektörü etkili olmaya devam edecek. Herkese bol kazançlı, e, keyifli ve sağlıklı bir hafta dilerim. Görüşmek üzere.